Türkiye ile İsrail arasındaki güç mücadelesi. Fırat'ın doğusunda yaşanacak mesele o. Yani İsrail'in dediği mi olacak, Türkiye'nin dediği mi olacak? Eğer buradaki mesele suhuletle ve askeri yöntemle çözülürse Türkiye'nin Suriye vizyonu vuku bulacak. Eğer ama bu gerçekleşmezse ve İsrail, SDG, YPG'yi öyle veyahut böyle Şam'ı bombalayarak veyahut ekonomik, diplomatik baskı kurarak koruyabilirse o zaman İsrail'in Suriye'nin bölünme senaryosu gerçekleşecek. Onun vizyonu gerçek vuku bulacak. Fırat'ın doğusunda da yaşanmasını bekliyoruz. Fırat'ın doğusunda Suriye ordusu ilerlemeye başladığı an içerideki Arap aşiret güçleri ve SDG içerisindeki diğer Arap unsurların taraf değiştirmesi, silah bırakması sonucunda bu bölgelerde çok hızlı bir askeri ilerleyiş bekleniyor. Böyle bir denklemde örgütün zaten ekonomik anlamda çok zayıflayacağı gibi Fırat'ın doğu kısmındaki Ayn el Arap ile Kamışlı hattının arasındaki bağlantı da kesilmiş olacak.
Ömer Hocam, Türk yetkililerin son dönemde terör örgütü YPG, SDG'ye yönelik askeri bir harekatın kaçınılmaz olduğuna dair açıklamaları var. Söylemsel olarak bunların artışta olduğunu görüyoruz. Peki bir askeri harekat kaçınılmaz mı? Ne kadar yakın?
Ya bu da aslında ilk önce şunu anlamamız gerekiyor. Esed rejimi devrilmesinden sonra Suriye'de yeni bir konjonktür oluştu. Bu yeni konjonktürde örgüt aslında askeri olarak elimine edilmesiyle karşı karşıyaydı ve burada Ankara ve Şam örgüte adeta bir zeytin dalı uzattı. Dedi ki bu işi suhuletle, barışçıl yollarla çözelim. Gel Suriye hükümetine entegre ol. Ve örgüt de bunu kabul etti ki görünen ilerleyişte de Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'deki varlığı da azaltılacağı yönündeydi. Şimdi böyle bir konjonktürden sonra biz aslında sahada ilerleme bekliyorduk. Örgütün entegre olması konusunda işte PKK zaten silah bırakmıştı, kendisini lağvettiğini ilan etmişti. Buradaki sıkıntı neydi? Örgüt zamanı oynamaya başladı. Zamanı oynamaya başladıktan sonra özellikle Süveyda bölgesinde, yani şu hatta yaklaşık şu bölge içerisindeki yerde Dürzilerle, özellikle Hikmet Hacı'ya bağlı milislerle Suriye hükümeti arasında yaşanan çatışmalar sonrasında İsrail müdahale etti. Şimdi İsrail müdahalesi güç dengesini bozdu. Güç dengesini bozunca örgüt adeta tabiri caizse İsrail'e güvenerek hayatta kalabilir yaklaşımını benimsedi. İşte bu yaklaşım benimsediği için örgütün biz son günlerde ve son haftalarda artık maksimalist talepler içerisinde olduğunu, sahada ilerleme kaydetmediği, hiçbir şekilde görüşmenin olumlu yönde ilerlemediğini görüyoruz. Bu da Türkiye meseleyi tekrar dengelemesi lazım. Şimdi soru şu, Türkiye'nin askeri tehdidi, bunun tekrar dillendirilmesi bu yeterli bir dengeleyici faktör olacak mı? Eğer olur, örgüt mesajı alır ve tekrar müzakere masasına ciddi bir şekilde dönerse askeri harekat olmayabilir. Ama örgüt mevcut pozisyonunda devam ederse o zaman askeri harekat bekleyebiliriz. Peki bir askeri harekat olursa bu muhtemelen nerede? Biraz harita üzerinden izah edelim. Şimdi burada örgütün elinde bulunan, şöyle siyahla onları işaretleyeyim. İki tane önemli baraj var. Bir, buradaki Tişrin Barajı, biraz daha kuzeyde, özür dilerim. Bir de buradaki Tabka Barajı. Şimdi Tabka Barajı'ndan Tişrin Barajı örgütün kontrolünde. Bu Suriye'nin elektrik üretiminin savaş öncesi %90'ına tekabül ediyordu. Birinci mesele o. İkinci mesele de örgütün Deir Fırat'ın doğusundaki bölgede şurada El Ömer petrol sahası var ve birkaç tane daha petrol sahası var. Bir de şurada Blok 26 bölgesi var. Bir de bu arada bazı petrol alanları var ama bu aradakiler o kadar büyük değil. Örgütün elindeki bu petrol kaynaklarına yönelik de Suriye hükümetinin harekete geçmesini bekleyebiliriz. İşte hem barajlar hem de petrol kaynakları. Peki nüfus, demografik anlamda bu neye tekabül ediyor? Onu da şöyle izah edelim. Şimdi örgütün kontrol ettiği bölgenin biz %80'inin Arap olduğunu ifade ediyoruz. Bazen bu tam olarak anlaşılmıyor.
Hocam peki Araplar genelde nerede yaşıyor? Suriye'nin doğusunda.
Evet, onu gösterelim. Şimdi şurada Ayn Arap dediğiniz bölge, işte medyada Kobani diye bilinen bu bölgenin yaklaşık şu bölge, şu içerisindeki kısım, yani şu hat ve yine şöyle göstereyim izninizle, hop ve bu bölge. Şu maviyle işaretlediğim bölgeler Kürtlerin yoğunlukta yaşadığı ve neredeyse oradaki tüm nüfusun tamamını oluşturduğu bölgeler. Kamışlı kentinin kuzey mahalleleri, yani Türkiye sınırına yakın olan mahalleler Kürtlerin yoğunluktayken kentin çoğu ve çevresindeki köyler Arapların yoğunlukta yaşadığı bölgeler. Yani baktığımızda aslında şöyle ilginç bir mesele var. Biz mesela baktığımızda açıklamada işte Suriyeli Kürtler vesaire diye bir tanımlama yapılıyor. Aslında örgütün kontrol ettiği bölgenin tamamı neredeyse Arapların yoğunlukta yaşadığı bölgeler. Bu bir. İkincisi, bölgenin petrol kaynakları ve su, elektrik havzası ile bu bölgedeki tarım araziler hep Arapların yoğun yaşadığı bölgelerde. Yani ekonomik anlamda, stratejik anlamda örgütün kontrol ettiği bölgelerdeki Kürt bölgeler görece daha önemsiz, Arap bölgeler görece daha önemli.
Yani bir harekat olsa, Arap bölgeleri alınsa Suriye ordusu tarafından, yani YPG, SDG'nin hayatta kalacak şansı yok gibi.
Şöyle hatta daha net bir şekilde ifade edelim onu. Örgüt Suriye'nin geneline bakalım. Suriye'nin genelinde şöyle şurası çöl bölgesi yaklaşık. Bu çöl bölgesini Suriye'den hayali olarak çıkartalım. Ve diyelim ki Suriye'deki ekonomik, iktisadi, stratejik, siyasi, demografik anlamda en önemsiz bölgeler neresi diye sorsanız Bu üç Kürt bölgesini söyleyeyim. Yani orasının iktisadi gücü çok zayıf. O bölgelerin tarım arazileri küçük, su kaynakları çok yetersiz. Hatta mesela bu bölgenin su kaynağı Resulayn'dan geliyor. Teltem'in hattına da devam uzanıyor. Petrol kaynakları yok. Şimdi bu böyle olduğu için bir yandan bu Şam'ı çok güçlendiriyor. Ama diğer yandan da örgüt için bir çıkmazla karşı karşıya örgüt. Niye? Çünkü örgüt bu petrol ticaretinden ve buradaki elektrik üretiminden ciddi paralar kazanıyor. Tarım arazisinden üretilen buğdaydan para kazanıyor. Suriye çok ciddi bir buğday üreticisidir. Bunları, bütün bu bölgeleri kaybettiğinde örgütün gelir kaynakları da yok olmuş olacak. İşte biz bir askeri harekattan bahsettiğimizde büyük olasılıkla Suriye hükümetinin Arap bölgelerine yönelik, muhtemelen ilk önce Deir ve Rakka hattı, ondan sonra yukarı Haseke'ye doğru ilerleyen bir ilerleyiş görebiliriz eğer askeri operasyon olursa.
Peki hocam bu YPG bünyesindeki Araplar direnç gösterir mi bu Suriye ordusunun harekatına?
Şimdi YPG bünyesinde Arap yok, SDG bünyesinde var. YPG tamamen PKK'nın Suriye kolu ama SDG'de YPG harici unsurlar da var. Şimdi bunların arasında şöyle beyazla çizeyim. Aşiretlere bakmamız gerekiyor ve bazı yapılar var. Mesela Ceyş Suval var. Ondan sonra El Senadit güçleri var. Özel kuvvetler diye bir isim, Ceyş-i Nuhba güçler diye bir isim yapılanma var. Eskiden Menbiç Askeri Meclisi vardı, onlar yok oldu mesela. Deir Askeri Meclisi var. Bunlar Arap yapılar. Bu Arap yapıların hepsinin temeli aşiret yapısına dayanıyor. Şimdi aşiret yapısına baktığımızda, şimdi bir şu bölge var. Bu bölge Akaydat aşiretin bölgesi. Bu bölge Bakkara aşiretinin bölgesi, biraz daha yukarı çıkıyor. Şu bölge Şammal aşiretin bölgesi. Bu bölge Cubul aşireti. Şu bölge Tay aşiretinin bölgesi. Hatta Şammal'ın burada birkaç tane küçük aşiret var. Şarabiye, Cerabiye, Cüdeydiye gibi. Ama aslı burada olan yine Şammal aşireti. Bir de Rakka bölgesinde El Buşaban aşireti var. Şimdi bu aşiretleri ben bilerek böyle gösterdim ki net olsun. Akeydat aşireti YPG'ye en düşman olan aşiret. Hatırlarsınız bu Arap aşiret ayaklanması olmuştu. Onu Akeydat aşireti yaptı.
Evet hocam, ben de onu soracaktım. Yani YPG, SDG bölgelerinden o Süveyda'daki Dürzülere karşı harekete geçildi mi Arap aşiretler tarafından?
Şöyle onların rejim bölgesinde kalan akrabalığı geçti. Mesela şimdi ben burada mesela sınır hattını çizdim ya, aslında öyle değil. Aslında bu Bakkar aşireti şöyle bir hatta, Akeydat aşireti de böyle bir hatta ilerliyor. Yani Fırat'ın hem batı nehrinde hem doğu nehri tarafında.
Bakkar aşireti de YPG, SDG düşman. Şam'a çok yakın ki Bakkar aşiretinin Suriye'nin doğusunda da akrabaları vardır. Bakkar aşireti, El Buşaban aşireti, bunlar Şam'a çok yakın aşiretler. Tay aşireti ile Kürtler arasında bir tarihi bir husumet var. Tay aşireti bu Arap Kuşağı projesi bağlamında Suriye'nin en kuzeyindeki bu Kürt bölgesini ikiye ayırmak için yerleştirilmiş bir aşirettir buraya. Yani o yüzden Kamışlı kenti ve çevresi Arap çoğunluktu şu an. Ve Tay aşireti eskiden rejim yanlısıydı. Şimdi rejim gitmesine onlar da Şam'a yaklaştılar. Cubul aşiretinden bahsettim. Cubul aşiretinin mesela eski aşiret lideri, eski Suriye muhalefetin lideri. Onlar da Şam'a yakın. Burada tüm aşiretler arasında farklılaşan Şammal aşireti. Şimdi Şammal aşireti diğer aşiretlerden farklılaşıyor. Tarihsel olarak da kültürel olarak da. Şammal aşireti bedevi bir aşirettir. Bedevi bir aşiret olduğu için diğer aşiretlerle onlar daha yerli aşiretler. Aralarında bir husumet var. Ve zamanında yaşanan Irak'taki Arap-Kürt savaşlarında Şammal aşiretinin Irak'a uzanan kolu Kürtlerin yanında savaşmıştır. Ve burada Şammal aşiretiyle Kürtler arasında bir tarihi bir işbirliği kurulmuş. Bu Suriye İç Savaşı döneminde de devam etmiş YPG nezdinde. Ve Şammal aşireti bugün baktığımızda SDG içerisindeki en büyük Arap oluşumunu onlar oluşturuyor. El-Senadit güçlerini. Onlar YPG'ye en yakın. Muhtemelen onların taraf değiştirmesini beklemememiz lazım. Ama ve lakin Şammal aşireti o Arap asabiyesi sebebiyle Suriye'de bir merkezi bir hükümet olmasını da savunuyor. Yani kültürel ve tarihsel olarak Kürtlerle beraber ama siyaseten pozisyonu SDG, YPG'nin genel pozisyonundan farklı.
Peki hocam bu aşiretler arasındaki askeri güç dengesi ne durumda? Yani karşı karşıya gelme ihtimalleri var mı? O farklılıkları açıkladınız ya.
Şimdi şöyle, aşiretler kendi aralarında zaman zaman çatışma yaşanır ama birbirlerinden bunları suhuletli çözerler. Asıl mesele şu. Suriye hükümeti güçleri YPG, SDG'nin kontrol ettiği bölge ilerlemeye başlarsa aşiretler ne yapacak? Ve SDG içerisindeki Arap unsurlar.
Evet.
Biz bunun tecrübesini gördük.
Geçen yıllarda mesela 2019-2020 gibi herhalde Arap aşiretler çok fazla böyle karşı direnç göstermemişti. Yani direnmemişti Suriye ordusuna veya Türk harekatlarına karşı.
Şöyle, Arap aşiretlerinin aslında tüm bu YPG, SDG'ye karşı yürütülen tüm operasyonlarda olumlu bir tavırları oldu. Ama bunun en belirgin biz tecrübesini Menbiç bölgesinde yaşadık. Şimdi Menbiç bölgesinde orada bir sürü farklı aşiretler var. İşte bu Şaban var, özür dilerim bu Şaban dedim, Ebu Benne var. Ondan sonra El Hol aşiret koalisyonu var.
Bu aşiretler Türk Silahlı Kuvvetleri'nin desteklediği ama doğrudan müdahale etmediği Suriye Milli Ordusu Menbiç'e girdiğinde şehri içeriden çökerttiler ve SDG'nin savunma hatlarının hepsi çöktü. Öyle ki Menbiç gibi Halep'ten sonra Halep vilayetindeki en büyük şehir ki Suriye Savaşı çıkmadan önce Menbiç'in ayrı bir vilayet olması tartışması vardı Suriye'de. Yani bayağı büyük bir yerleşim alanı. Bölgesi bir günden kısa bir sürede, yarım günde örgüt kaybedildi örgüt tarafından ve ele geçirildi Suriye Milli Ordusu tarafından. Şimdi bu ilerleyiş hızı, örgütün ordusunu tutamamasının sebebi neydi? İçerideki aşiretlerin dışarıdan gelen unsura destek vermesi. Biz benzer bir şeyin Fırat'ın doğusunda da yaşanmasını bekliyoruz. Fırat'ın doğusunda Suriye ordusu ilerlemeye başladığı an içerideki Arap aşiret güçleri ve SDG içerisindeki diğer Arap unsurların taraf değiştirmesi, silah bırakması sonucunda bu bölgelerde çok hızlı bir askeri ilerleyiş bekleniyor.
Peki hocam, İsrail bir harekat durumunda YPG'ye destek verir mi SDG'ye?
Şimdi şöyle bir şey var. Burada iki mesele ayırmamız gerekiyor. Birinci mesele İsrail'in doğrudan buradaki çatışma dinamiğine müdahale etmesi Fırat'ın doğusunda. Bu çok beklenilen bir senaryo değil. Ki İsrail bunu yapsa bile bu sahadaki askeri dengeyi değiştiremeyecek bir şey. Biz bunun tecrübesini ettik. İsrail'e çok daha yakın olan Süveyda bölgesinde İsrail Suriye hükümet güçlerini bombaladı ama Suriye ordusu ilerlemeye devam etti. Kayıplar verdi ama ilerlemesi durmadı. Hatta o kadar ki Süveyda kent merkezini kontrol altında sağladılar. Kırsal kesimde ilerlediler. Düzü Dağı'na yönelik ilerleyiş devam ediyordu. Ne zaman Suriye ordusu geri çekildi? İsrail Şam'ı bombalayınca. İşte buradaki soru işareti bu. Eğer Fırat'ın doğusunda bir operasyon başlar ve İsrail Şam merkezindeki devlet binaları bombalarsa ne olacak? Suriye ordusu geri çekilir mi? Suriye hükümeti burada nasıl bir tavır sergiler? Buradaki en büyük muamma bu. Örgütün de bir nevi İsrail'e güvenme mahiyetinde güvendiği olay da bu. İsrail'in gelip burada muhtemelen Türk savaş uçaklarının uçacağı, etki göstereceği alanda faaliyet göstermesi çok beklenilmiyor. Bu Türkiye'den doğrudan karşı karşıya gelmek olur. Ama Şam'ı bombalama anlamında İsrail'in önünde bir engel yok. Tüm bu senaryolarda askeri operasyon bağlamındaki en önemli ve Suriye ve Türkiye tarafından elini en çok güçlendirecek mesele zaman faktörü. Buradaki çatışma aylar sürecek olursa olaylar değişebilir elbette. Ama o kadar uzun süreli bir operasyon beklenilmiyor. Birkaç günlük, hatta belki birkaç haftalık operasyonlar bekleniyor ki şu anki tartışma zemini daha çok işte Haseke vilayetine kadar ilerlemeyip Akaydat, Bakkara, El Buşaban aşiretlerin bulunduğu bölgelere Rakka, Deyrizor hattını ilerleyip ondan sonra durmak ve örgütle tekrar müzakere etmek.
Zaten oraları aldı mı Suriye ordusu, YPG SDG'nin büyük bir ekonomik çöküntü yaşayacağı gerçek gibi.
Evet, yani mesela bu bölge ve Rakka bölgesi örgütün elinden alınırsa Örgütün kontrolündeki en büyük kent Rakka. Aynı zamanda ticari bir merkezdir. Burasını kaybedecek. Buradaki vergi gelirlerini vesaire kaybedecek. Tabka Barajı'ndan elde ettiği elektrik üretimini kaybedecek, su kaynağını kaybedecek. Tişrin Barajı hakeza. Fırat'ın doğusunda El Ömer petrol sahası, Suriye'nin en büyük petrol sahasıdır. O bölgeyi kaybedecek, petrol gelirlerinden olacak ve buradaki vergi gelirlerinden olacak. Böyle bir denklemde örgütün zaten ekonomik anlamda çok zayıflayacağı gibi Fırat'ın doğu kısmındaki Ayn el Arap ile Kamışlı hattının arasındaki bağlantı da kesilmiş olacak. Yani bu bağlantının kesilmesi örgütü kontrol alanını ikiye ayıracak ve bu örgütün daha da fazla zayıflamasını sebebiyet verecek. Ayn el Arap fiili bir abluk altında olacak. Yani böyle bir denklemde örgüt müzakere masasında maksimalist taleplerinden vazgeçmek zorunda kalacaktır.
Eli zayıflayacak. Belki de bu fesih sürecine veya silahsızlandırmaya gider mi?
Şimdi şöyle, şu anki benim örgüt nezdinde şaşırdığım mesele de o. Örgüt büyük bir kumar oynuyor adeta. Eğer örgüt kendisi entegre olsa, bu Türkiye'nin ve Suriye'nin uzattığı zeytin dalını alıp entegre olsa, o zaman örgüt belki Kürt bölgelerindeki teklif o yönde polis gücüne dönüşebilir ve işte Kürtlerin yoğunlukta yaşadığı bölgelerde daha fazla işte belediye anlamında bazı haklar alabilir. İşte bazı yerel yönetim hakları elde edebilir. Ama eğer askeri opsiyon gerçekleşir, ondan sonra müzakere masasında anlaşma sağlanırsa bu sefer örgütün pozisyonu daha da zayıflamış olacak. Ve örgüt şu an elde edebileceği hakları dahi elde edemeyecek konuma gelecek. Bu mesela diğer tartışma zemininden birisine Suriye Meclisi'nde milletvekili meselesi. Eğer entegre olsa belki milletvekili sayısı 10 değil, örnek veriyorum 15 olacak. Ama örgüt bunu şu an maksimalist bir tutum içerisinde bu fırsatı riske atıyor.
Evet, karşı çıktıkça ve yani kaybettikçe zaten Suriye'ye entegre olması daha düşük bir ihtimal.
Evet ama işte buradaki soru işareti şu. Biz Suriye bağlamında Fırat'ın doğusunda Suriye, YPG yerel dinamiklerden bahsediyoruz. Ama asıl temeldeki mesele şu. Maviyle çizin karışmasın. Türkiye ile İsrail arasındaki güç mücadelesi. Fırat'ın doğusunda yaşanacak mesele o. Yani İsrail'in dediği mi olacak, Türkiye'nin dediği mi olacak? Eğer buradaki mesele suhuletle ve askeri yöntemle çözülürse Türkiye'nin Suriye vizyonu vuku bulacak. Eğer ama bu gerçekleşmezse ve İsrail, SDG, YPG'yi öyle veyahut böyle Şam'ı bombalayarak veyahut ekonomik, diplomatik baskı kurarak koruyabilirse o zaman İsrail'in Suriye'nin bölünme senaryosu gerçekleşecek. Onun vizyonu gerçek vuku bulacak. Şimdi Süveyda bölgesinde İsrail bir kazanım elde etti. Bu kazanım elde etmesi görece kolaydı. Çünkü Türkiye uzak bir bölgeydi, İsrail yakın bir bölgeydi ve Şam orada hata yaptı. Zamanlama açısından yanlış hareket etti. Ve bu bölgedeki nüfus demografiği Düziydi. Ama Fırat'ın doğusundaki nüfus demografiği Arap, Türkiye sınırına yakın, İsrail'e uzak ve ciddi avantajlar var. İşte Bu Türkiye-İsrail arasındaki Suriye'deki güç mücadelesinde Fırat'ın doğusunda atılacak her adım suhuletle ya da askeri yöntemle Türkiye'nin elini güçlendirecektir İsrail karşısında.
Hocam teşekkür ediyorum katkılarınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.